Azerbaycan başkenti Bakü'dür. Zengin petrol yatakları vardır. Ebediyen kardeşimizdir. Radyoda dinlerim Azeri türküleri.
Bir olalım seninle.
Ayrılık yeter. Yollar kavuştursun. Can Azerbaycan.
Alındı Karabağ.
Nasip oldu özgürlük.
Japonya başkenti Tokyo.
6852 adası.
Pırıl pırıl sokakları.
Oynarlar sumo güreşi.
Niye kapsülde uyurlar bilmem.
Yerler çubuklu sushi.
Alırlar kimono üstlerine.
İtalya'dır adım.
Tatil yeridir her yanı.
Aklımızda kalsın Roma.
Lezzetlerim gelir akla.
Yiyelim doya doya pizza. Avrupa'nın göz bebeği İtalya.
Mükemmel bir tarihi var. Irmağı var Nil adında. Sarı çölleri, piramitleri. Isıtır güzel güneşi. Rahatlatır içimizi.
Hindistan bir Asya ülkesi.
İnek kutsal bir hayvandır.
Nereye gidersen git.
Damağında baharat lezzeti.
İnsanlar sever eğlenmeyi.
Sen de bir gün oraya gidersen Tac Mahal'ı görmelisin.
Aklında olsun yedi harikadan birindesin. Ne de olsa Asya'nın kalbindesin.
Meksika City başkenti olan Kuzey Amerika'da yer alan federal bir cumhuriyettir.
Eyalet sayısı 32'dir.
Karayiplere kıyısı bulunan Cancun şehri en önemli turizm şehridir.
Sanatsal etkinlikleri Meksika City'de gerçekleştirilir.
İnsanlar çok baharatlı ve acılı yemek yapmayı bilirler ve severler.
Kültürel olarak birçok aktivite yapmayı şehirleri sahiptir.
Ana dilleri İspanyolcadır. Bunun dışında 68 farklı yerli dil konuşmaktadırlar.